Değerli basın mensupları, sözlerime başlamadan önce beş yıl önce şehit edilen Aybüke öğretmeni rahmetle anıyorum. Bunun müsebbibi olan terör örgütünü lanetle kınıyorum. Değerli basın mensupları, bugün sizlerle Plan Bütçe Komisyonu'nda yarın görüşeceğimiz, özellikle sağlık çalışanlarımızı ilgilendiren sağlıkla ilgili bazı kanunlarda ve üç yüz yetmiş beş sayılı kanun hükmünde e, kararnamede değişiklik yapılması ile ilgili sizlere de e, bilgi paylaşımı yapmak istiyorum. Tabii kendim de bir e, sağlıkçı olduğum için, hekim olduğum için bu sağlık e, çalışanlarımızın uzun süreden beri beklediği bir kanun ve dolayısıyla da burada neler yapıyoruz onu sizlerle paylaşmak istiyoruz. Öncelikle tabii sağlık çalışanlarımızın e, maaşları üç kalemden oluşuyordu. Bunun bir tanesi bordrolu maaşları, genel bütçeden alıyorlar. İkincisi yine Sağlık e, Bakanlığı'ndan aldıkları sabit döner sermaye. Üçüncüsü ise e, performans karşılığında aldıkları döner sermaye. Tabii ki e, buradaki e, sabit dön-, döner sermayeye maaş olarak almalarına karşılık bunun emekliliğe yansıması yoktu. Ve dolayısıyla da emeklilikte e, bazı hak kayıpları vardı. Bu sistemde biz bu kanun teklifiyle e, sabit döner sermayenin genel bütçeye aktarılması e, neticesinde e, bordrolu maaşları e, tüm hem yardımcı sağlık personelinin hem de hekimlerimizin hepsi beraber artacak ve dolayısıyla da emeklilikteki e, hak kayıpları ortadan kalkacaktır. Dolayısıyla bunun yaklaşık olarak e, bütçeye maliyette yaklaşık yirmi dört milyar T L'dir. Bu e, uzun süreden beri sağlık çalışanlarımızın beklediği bir e, düzenlemeydi. Bunun ikinci e, katkısı nedir derseniz emeklilikten başka, bunun e, hem e, performans e, neticesinde elde ettikleri döner sermaye ve sabit döner sermaye hepsi döner sermaye olarak e, kabul edildiği için izin kullanımlarında e, bu, bu e, döner sermayeden aldıkları pay düşüyordu ve kümülatif olarak e, hepsi beraber hesaplandığı zaman e, dolayısıyla da çalıştık, çalışmadıkları gün sayısına bakıl, bakılarak bu düşme çok daha etkileniyor, etkileniyordu. Bu e, düşme şimdi sabit döner sermaye maaşa aktarılacağı için e, dolayısıyla da bu düşme miktarı azalacak. Şöyle açıklayayım ben. Diyelim ki bir uzman hekimin aşağı yukarı yedi bin lira döner sermayesi var ve diğer taraftan da yedi bin lira da e, performans elde etti. Diyelim ki on dört bin lira ve dolayısıyla da otuz e, çalışma günü var. Aşağı yukarı e, günlük e, e, Per, aldığı performans beş yüz lira civarı gibi görünüyor. Diyelim ki bu kişi on gün çalışmasa beş bin lirası kesilecekti. Oysa bu yeni sistemde yine beş gün çalışmasa aşağı yukarı iki bin beş yüz lira gibi bir kesinti olacak ve dolayısıyla da buradan da indirekt olarak bir e, kazançları olacak. İkincisi, e, buradaki yeni düzenlemede döner sermayedeki tavanları yükseltiyoruz. Yani bir hekim diyelim ki belli bir e, tavana ulaştıktan sonra ve e, onun üzerinde ne kadar performans yapsa da e, e, bu ilave ücret alamayacaktı. Burada e, yapılan yeni düzenleme ile tavan miktarlarını e, yükselterek alacakları e, döner sermayeden e, limitlerin, üst limitlerinin sınırını daha çok yükseltmiş oluyoruz. Bir önemli e, düzenleme de e, döner sermayede bazı hastaneler Türkiye'de döner sermaye verebiliyor, bazı hastaneler veremiyordu. Burada diyelim ki aynı performansı gösteren hekim, diyelim ki A hastanesinde çalışan sayısı fazla olduğu için aynı performansı göstermesine rağmen döner alamıyor. Fakat B hastanesinde aynı performanslı hekim çalışan personel sayısı daha az olduğu için diyelim ki oradan döner sermaye alabiliyordu. Burada da hekimler arasında ve diğer sağlık çalışanları arasında bir mağduriyet oldu, vardı. Bunu ortadan kaldırma adına yani e, Türkiye e, bazlı bir sisteme geçilecek ve dolayısıyla da hekim e, diyelim ki A hastanesinde otuz bin puan oluşturmakla B hastanesinde otuz bin puan oluşturduğu zaman bunların arasındaki fark ortadan kalkacak ve e, dolayısıyla da e, döner sermayeden pay alabilecek. Bu hekimler açısından e, çok önemli bir düzenlemeydi. Maalesef bazı yerlerde diyelim ki e, özellikle e, kadro açığımız olan yerlerde e, hekim sayısı az, e, çalışan diğer yardımcı sağlık personeli fazla olan yerlerde bir mağduriyet oluyordu. Bu ortadan kaldırılacak. Diğer önemli bir düzenleme de bu kırk dokuz yirmi dört denilen sözleşmeli bir e, personel e, kadrosu var e, Sağlık Bakanlığımızın. Bunun amacı da şudur. Bunun amacı özellikle hekim tutmakta ve e, zorlandığımız ve e, hizmetin aksamaması gereken yerlerde Sağlık Bakanlığı e, sözleşmeli bir personel tipi var hekimlerde. İşte bunların biraz daha maaşları yüksek ve bunlar aşağı yukarı e, bir yıl süreyle sözleşme yapıyorlar ve sözleşme süresince o sabit yüksek maaşı alıyorlar. Fakat bunun miktarı aşağı yukarı yirmi iki bindeydi bu sözleşmeli personel. Bunun sayısının yirmi yedi bine çıkarıyoruz. Burada da e, Sağlık Bakanlığımız şuna geçecek. Burada da kadro az olduğu için diyelim ki bir hastanede bir branşta sözleşmeli olarak kadro var. Fakat diğer branşlarda sözleşmeli kadrosu yoktu. Diyelim ki hastane içindeki çalışma barışını da bozuyordu bu. Diyelim ki bir hekim yüksek maaş, sabit gelir elde ederken diğer e, hekim e, daha az maaş elde ediyordu. Ve dolayısıyla da bunu ortadan kaldırma adına e, burada e, kadro artırarak hastane bazlı sisteme geçilecek ve ha, tüm e, hastanedeki herkes e, diyelim ki imkan dahilinde kırk dokuz yirmi dört sözleşmesine geçecek. Diğer bir düzenleme bu kanunla getirdiğimiz diş tabibi, tabip ve uzman tabiplerden emekliliklerde, e, emeklilik miktarlarında arttırıma gidilmesi. Tabii daha önceki yıllarda iki bin on sekiz yılında da e, e, emekli hekimlerin maaşları diğer çalışanlara, emekli olanlara göre daha azdı ve yaklaşık iki bin T L bir seyyanen zam yapılmıştı. Burada da e, diğer e, memurların düzeyine bakılarak e, yine aşağı yukarı iki bin yüz lira civarı bir emeklilikte artış olacak ve dolayısıyla da uzman hekimlerimiz yaklaşık e, bugünün parasıyla on iki bin küsür lira civarı bir emeklilik maaşı alacak. Belki burada diyebilirler ki daha önceki düzenlemede biraz daha bu yüksekti, niye bu biraz daha geri çekildi diye bir e, soru akla gelebilir. Bunun da nedeni tüm e, diyelim ki devlet memurları arasındaki hiyerarşik bir düzen var. O düzeni bozmamak adına bu şekilde e, yapıldı. Diğer bir önemli düzenleme aile hekimleriyle ilgili bir düzenlememiz var. Burada da tabii ki iki bin sekiz yılında aile hekimliğine geçildi ve bu geçiş sırasında pratisyen hekimlerimiz aile hekimliği hizmeti vermeye başladılar. Fakat bunların eğitimleri çalışma süresi sırasında eğitimlerini de alacaklardı. Oysa normalde bir aile hekimliği uzmanlığı sistemi var. Fakat bu kadroları birden Sağlık Bakanlığımızın doldurulması mümkün olmadığı için pratisyen hekimlerimize eğitim alarak aile hekimliği uzmanlığı sertifikası verilmesi projesiydi. Bunda da süre iki bin yirmi iki yılında bitmişti. Bunların yaklaşık eğitim süresi altı yıl e, sürüyor ve bu, bu süreyi biz iki bin yirmi dokuz yılına kadar uzatıyoruz. Genel hatlarıyla bu e, kanun teklifimizin e, getirdikleri bunlar. Burada şu sorulabilir. Buradaki e, e, diş tabiplerine, e, tabiplere ve uzman tabiplerin emeklilik maaşlarına zam yapıyorsunuz. Fakat yardımcı sağlık personelinin e, emeklilik maaşlarına e, zam yok mu diye sorabilir. Burada da tabii ki üç bin altı yüz ile ilgili bir düzenlememiz var bizim. Bu düzenleme hayata geçtiği zaman diyelim ki birin dördü lisans mezunu bir e, ebe hemşire aşağı yukarı üç bin altı yüz ek göstergeye sahip olacak. Bu üç bin altı yüz ek göstergeye sahip olduğu zaman e, ve dolayısıyla da burada aşağı yukarı tabiplerle beraber eşit seviyeye gelmiş olacak e, ve dolayısıyla da orada bir maaş artışına gidilecek. Neticede bu düzenlemelerin büyük bir kısmı bir Ocak iki bin yirmi üç tarihinde hayata geçecek ve orada e, tabii bunlar karşılığını bulacak. Diğer taraftan döner sermayeden dağıtılan miktar yaklaşık on milyar T L arttığı için buradan da yardımcı sağlık personeli de buradan nasibini alacaktır. Onlardan da sabitleri e, e, Bütçeye aktarıldığı için e, performans karşılığında aldıkları miktar da daha öncekine göre daha fazla artacaktır diye ben ifade etmek istiyorum. Sorularınız varsa da cevaplayabilirim. Biz teşekkür ederiz.